Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu K Y K yurt başvuruları ne zaman açıklanır ve nereden başvurularınızın sonuçlarını nereden görüntüleyebilirsiniz? Size bunları anlatacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk aşamada ilk olarak E-Devlet uygulamasını ya Google üzerinden ya da normal uygulamasını arkadaşlar indirip giriş yapın. Daha sonra arama butonu yerine yurt başvuru sonucu yazacaksınız. Şimdi arkadaşlar yazdıktan sonra zaten buradan yurt başvuru sonucu sorgulama falan var. Bunları filan hiç tıklamıyorsunuz. Sizin tıklayacağınız yer neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Burs öğrenim kredisi başvuru sonucu sorgulamaya tıklayacaksınız. Daha sonra buradan çıkacak. İşte, e, açıklandığı zaman burada yazacak işte hangi yurt çıktıysa işte şuranın şu yurdu diye size yazacak. Yani nereden bakıyorsunuz? Burs öğrenim kredisi başvuru sonucu sorgulamaya arkadaşlar e, kazanım kazanmadığınızı görebilirsiniz. Şimdi bakalım bir tarih ne zaman açıklanır? Arkadaşlar tarihi yaklaşık olarak bir Eylül'ün başında açıklanacak. E, iki Eylül, üç Eylül, dört Eylül, yani en geç beş altı Eylül'de açıklanacağını düşünüyorum. Videom bu kadardı. Yani arkadaşlar sonuç olarak burs öğrenim kredisi başvuru sonucu sorgulamaya tıklayacaksınız ve K Y K yurt başvurularının sonuçları Eylül'ün başında, yani yaklaşık olarak üç ile altı arası açıklanacak. Videom bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı Instagram üzerinden ya da yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.